Abim.
Uyu oğlum uyu. Yok bir şey.
Yok yok abim, uyandım ben. Al sen bunu, üşüme.
Ya Medet deli gibi öksürüyorsun, giy şunu. Dursun üstünde. Bir de seninle mi uğraşacağım ya?
Tamam abim.
Günaydın. Günaydın bombacı.
Bak. Çetin Bey gelmiş. Hoş gelmiş, hoş gelmiş de yine eli boş gelmiş. Yani illa diyor ki gel benim kafamı.
Aa, Vartolucuğum, az sabır. Hele şu iş bir bitsin. Sen bana niye güvenmiyorsun ki? Karın evde, yatağında, sıcacık yatağında seni bekliyor.
Ne oluyor ya yavaş. Zor uyuttum çocuğu. Nereye? Ne bu? Ne olacak? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Salih bizi buradan alacak. Anladın?
Emre! Şunları hemen yüklemeye başlayın. Gecikmeyelim. Her şey yolunda giderse dönüşte görüşürüz Vartolu'cum. Ha yok gitmezse gene görüşürüz. Hı hı. Bombacı mülayim.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Sen hiç merak etme. Ödleri kopuyor değil mi? Dışarıya adımımızı atacağız diye.
He ya, korkaklar. Aşırı korkaklar.
Korkaklar! Aşırı korkaklar! Acıktık ya. Acıktın değil mi Medet?
He abi, dün geceden beri hiçbir şey yemedim. Midem burun burun buruluyor ya.
He ya bir telefon verin de bir sipariş verelim. Lahmacun söyleyelim değil mi? Acıktık diyorum ya. Ya siz var ya siz. Siz hem korkaksınız, hem usul erkan bilmezsiniz, hem adap bilmezsiniz. Paralı köpekler. Taşı!
E güzel. Karşılıyor birbirini. Hı hı. Güzel. Hadi sen işine bak. Neredesin anam babam? Gözümüz yollarda kaldı.
Anca geldim ya Çeto.
E bu ne hal? Eve gitmemişsin. Üstünü başını da değiştirmemişsin.
Düğüne mi gidiyoruz ya?
E düğün sayılır ama. Hı hı. Ha Masum? Bugün bu iş bitecek. Ne dedik biz? Şampiyonlar Ligi dedik. Bir numara olacağız dedik. Olduk mu? Olduk. Masum,
Aynen ya Çeto, haklısın. Ya kusura kalma, dün gece sabaha kadar uyuyamadım da o yüzden anca kendime geliyorum.
bana bahane bulma. Bak ben seni anlıyorum, canın sıkkın. Ama tamam, artık bu sıkkınlık geçsin. Bak her şey hazır. Çocuklar hazır, teslimat hazır, mal hazır. Peki sen, sen benimle misin?
Seninleyim tabii anam babam. Seninleyim ya.
Hadi.